Günaydın ülkeler, sınıfımıza yeni öğrenci geldi, adı Türkiye'li oturuyor. Ve ayrıca neden gelmediniz dün?
Hocam dün sixteen Mayıs tatil dedi bana Kazakistan.
Ben mi?
Kazakistan bana tatil dedin ya bilmemezlik yapma o zaman gelecektim.
Azerbaycan, bir hediyem var sana. Neymiş? Al Belçika çikolatası. M M M lezzetliymiş.
Says yer Tunis Nabier.
R T X beş bin doksan almaya gitti. Ya yeter, ders işleyemedik bir. Matematik yapacağız. Belçika dokuzun karekökü. Kolay hocam, üç. Türkiye yedide iki nasıl kesirdir? Basit ya da öz hocam. Kazakistan on sekiz ve sekiz parmak ekoku kaçtır?
seventy-two.
Doğru. Zil çaldı, çıkabilirsiniz, bugünlük bu kadar. Kanka bir dahaki sefere Bursa şeftalisi tat olur mu? Olur kanka, gel futbol oynayalım, Kazakistan ve gelsin. Biz de gelelim, nasıl olur? Mükemmel olur beyler.